Herkese selamlar dostlar, ben Akif James. Bugün sizlerle efsane, manyak, çılgın videoyla daha karşınızdayım. Kardeşlerim, burada sonsuz bir VS döndüreceğiz birazdan. Adam yetkili, şöyle göstereyim. Yetkili 47 GTPR o aldı, 47 GTPR de bende var. Tamam, bir saniye gireyim. Kardeşler şöyle öncelikle sonsuz ikimizde de 47'şer GTPR var. Kim kimi yerse diye video çekiyoruz. Kaybedersem de koyacağım. Bununla beraber kardeşlerim şöyle, eğer buradan DL falan almak isterseniz ya da işte ne bileyim yetki almak vesaire bu tarz şeyler için ne yapıyorsunuz? Growstrategy.com. Normal GT içinde ne yapıyorsunuz kardeşim? Akif Market ve Akif Accounts Instagram hesapları hizmetinizde. 2 room mu açayım? Haydi bakalım. Şimdi 5. Kanka yapma bunu be. La bizi kim alabilir? Tamam. Şuradan kendime bir tane rulet bulmam lazım. Bunun da taktiğini. 6. Şu rulet fena değil. 6 verdi bize. Güzel. At bakalım abisinin gülü. Sol bir room diyor. Şu rulete vurmaya devam edeceğim. Bakalım. Güzel. At bakalım ufaklık. Adamın sonsuz DL'si var. Onu bile tokatlıyoruz. Gerçekten. Onu bile tokatlıyoruz. Tekrardan sola vurdum. 9'a 1. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. 10 GTPR 2 room diyor. Pıt pıt pıt. Buradan bir 1 gelecek bize artık. Çok vurduk. Allah. Allah yapma. Ay ay. Ben niye droplayamıyorum? Keşke ben de droplasam. Şöyle devam edelim bakalım. Şuradan şu ruletten şaşmayacağım. 5'e 8 gayet güzel. Keşke ben de droplayabilsem. Niye ben droplayamıyorum? Haydi bakayım. Şöyle. Bu muydu lan rulet? Buydu herhalde. 3'e 5 gayet güzel. Bir room'u kazandık. Diğerini de kazanayım kanka. 8. Sıkıntı yok. En azından bir tanesini kazandık. Allah. Of, çok fena oldu. Çok fena oldu. Çok. Anlatamayacağım kadar fena oldu. Kaç? Neyse 25'i de vereyim kaç?
Of of. Bu rulet bizi patlattı ama devam ediyorum bu ruletten. Sabit stabil bir rulete vuralım. At bakalım kral. 15 açtı. 15 attı. Hadi oğlum ver bana bir 9-0 kanka, şu vs güzel. Bir tane room 2. Ananı satayım. 22.5. Hadi oğlum açtık vurduk. 9 çok güzel kanka. Vur kanka. Gayet güzel. Gayet güzel. Devam. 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 10. Sağ 1 diyor. Haydi bakalım. 1-0 koyarsa fena kötü durumlar. 20 go 2 room. Hadi bakalım. Ruletimize vurduk tekrardan. 2'ye 1 atmasam kafi şu an. 5. Tekrardan aynı rulete vuruyorum. 9 gayet güzel. Gayet güzel. 0 yemezsek 10 numara. At bakalım kaç DL'si kalmış? Daha var. Güzel. Ver kral 10 BGL daha. 10 girdi zaten. Ay pardon. Patlattı kanka. 7'ye 1 8 9. 22 room. Hadi oğlum. Haydi kanka. Çok güzel. Çok güzel oğlum be. Çok güzel. <laughs> Beyler bu arada harbi videoya bir like, bir yorum, bir abone, bir şey oğlum. Bir çana tıklayın kanka. İzlenmeler güzel. Kanal güzel. Like yok. Yorum yok. Güzel. Kolaydı. Kolaydı. <laughs> Gayet güzel. Lan şerefsiz. Şerefsiz. <laughs> Bitmişti de lan. <laughs> Şimdi neyse devam edelim bakalım. 52 room dedi. Normalde bitti. Clearladık. Ama daha çok clearlanmak istiyor kral. Her saniye kaybetmek istiyor. At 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 50 daha at. <laughs> At kral 50 daha at. At bakalım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Vurduk bakalım. 7. Ananı ananı. Oh be çok güzel. Devam. Devam. Devam kanka. 5'e 2. Bir at. Ne olur. Neyse devam. Şöyle 50 BGL, 100 BGL vereyim.
75 salıyorum. 20 go diyor. 25. Oğlum niye yapamadım? Kaç? Haydi oğlum. Tık koyduk. Ver bana yüksek bir şey. Alt, Allah kahretmesin. Güzel. Güzel. 9'u iyi kurtardık. 5'e 5 gayet güzel. Bunu da düşük vur kanka. 6. Haydi kanka devam. 7'ye 5. Bunu 5'ten düşük vurması lazım. 50 go. 50 go. 2 room. Hadi. 0'ı koyayım oğlum. <laughs> Of çok eğleniyorum ya. At. 2 room kim kimi yerse diyor. Pıt. Aha. Kendi ver diyor. Bir şeyler diyor. Son DL'si mi? Son DL'si. Kaç vurdum lan ben onu bile unuttum. 5. Vur kanka. 1. <laughs> Çok güzel. Kolaydı. Kolaydı. Çok kolay. Hadi oğlum. 5'ten düşük atma. Güzel. Güzel. 100 BGL senden aldığım 100 BGL'yi trashleme videosu. Şimdi beyler ondan aldığımız 100 GTPR'yi trashliyoruz. Yaklaşık 100 GTPR kaç para ediyor lan? 2 0 koy. 10.000 lira falan ediyor. Haberiniz olsun. Var mı? Var mı başka girecek delikanlı? 30 PR'yi geri verme videosu <laughs> çek Allah için diyor. Az önce tokatladık. 200 aç. Oğlum beni nasıl öldürdünüz kanka ya? Neyse birilerini bulup gelelim. Evet bu kardeşimizi de bir room açıyoruz. 3 BGL girdi. 9 attı. Hiç iyi şeyler olmadı. 8'e 9 attı. Şöyle trade diyelim. Abi alt at. Atamıyorum ki, trade gel kral. Oğlum ne oldu lan? Oğlum çok kalabalık world ya. Trade. 6 GTPR. Tamam. Vlad kardeşimiz geldi. 1 GTPR aç diyor. Açtık bakalım. Kanka bu ne? Herkes bizi tokatlıyor ya. 3'e güzel. Gayet güzel. Var mı? Var mı?
Haydi bakalım. Bu kardeşi önceki video clearlamıştık. Bu video bir daha clearlıyoruz. Devam. Gayet güzel. <laughs> Gayet güzel. Beyler bence bu videoda Akif hostlayayım senin 20 GTP'li. Senin kaç TL'n var? Ananı satayım. Gel ben o açayım. Gel aç lan. Gel aç lan. 20 GTPR açayım diyor. Aç anasını satayım. Bu video zaten 23. Gel. 2, 1. Haydi bakalım. Direkt patlattım. Neyse beyler. Bu video bu kadar olsun. Gayet güzel bir el. Ah be, bir de bir sonraki sıfırmış. Her neyse kankalar, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, yorum, abone, çan her şeye basın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.